Merhaba Ayaz Müzik takipçileri, merhaba gönül dostları. Cep telefonlarına indirdiğimiz bağlama akort uygulamalarını, tuner uygulamalarını beraber inceliyoruz. Kullan ya da sil oylamasıyla yorumlarda sizlerle buluşmuş oluyoruz. Şimdi her zamanki gibi şurada bir oynatma listesi linki var. Oraya tıklıyorsunuz. Oynatma listesi açılıyor. Neler vardı orada hatırlatalım. Cura, kısa, uzun sap ve divan bağlamanın nasıl akort edileceğine dair bilgiler vardı. Mutlaka onları inceleyin. Burada akort yapmayacağız. Uygulamaları incelemiş olacağız. 39, 40, 41 tekne ya da en fazla 42 tekne standart kısa ve uzun sap bağlamanız varsa şu görünen ikişer akort sistemini yapabilirsiniz. Bunlardan hariç olmuyor. O zaman bağlamanın da değişik bir farklı bir yapıda olması gerekiyor. Ve en iyi akort sistemi kulaklardır, unutmayın. Şimdi 5. bölümde incelediğimiz akort uygulaması hoşuma gitmişti. Performansı güzeldi. N-Track Tuner. Şimdi ekrana da şöyle belirmiş olsun. Bakalım. N-Track Tuner. Bunu sevmiştim. Hassasiyeti güzel olduğundan dolayı silmemiştim. Kaldı. Şimdi Meşk Tune. Buna geleceğiz. Şöyle bir açtık arayüzünü. Sizden önce tabii ki de, yani videoyu çekmeden önce tabii ki de bunları inceledim. Neler anlatmak istediğini çözmeye çalıştım ama sistemler, yani arayüzler çok karışık. Çok yanlış uygulamalar, çok yanlış yönlendirmeler var. Şu an ben konuştukça ekran oynuyor. Büyük bir ihtimal analog, yani kromatik bir sistem var. Tellere vuracaksınız, harfleri bilerek hangi harfe göre ayarlayacağınızı söyleyecek size. Şimdi burada bakın üst tarafta Mi 4 demiş, sol tarafta frekansları vermiş, sağ tarafta da 12.9 cent, 1 dolar 2 dolara göre gidecek herhalde. Ya tabii bir emek vardır. Bu emeği küçümsemek için söylemiyorum ama bana çok karışık geliyor arkadaşlar. Hemen direkt açayım orada, seçeneğimi seçeyim, akordumu yapayım. Bana aklıma böyle şeyler geliyor açıkçası benim direkt. Yani sizin de öyle geliyordur. Ben niye yani uğraşacaksam bunu indirdim ki kulakla yaparım daha iyi. Keşke öyle yapsanız tabii, böyle düşünüp de. Ya bunun sıfıra gelmesi mi gerekiyor? Anlayamadım. Ha, bunun sıfıra gelmesi gerekiyor. Sıfıra gelirse mi oldu. Tamam, tel bitmiştir falan diyor ama çok kullanışlı bulmadım. Şimdi şurada üst tarafta bir ayarlar simgesi var. Evet, kromatik tuğra halk müziği. Hassasiyet yüksek, orta, düşük. A, La. Yani harf mi göstersin, işte nota mı göstersin diye bunu söylüyor. Bu ne?
Ha, ses dalgalarının şekillerinden bahsediyor. Hangisini seçersen diyor. 3-4 farklı ses dalgası var. Ya da işte saz simgesi gösteriyor. Burada da frekansla oynayabiliyorsun. Frekansımız 440'ta kalıyor. Çok büyük ayarlar değil bunlar yani. Tamam olabilir ama. Ha, bu da akort düdüğü gibi bakın. Akort düdüğü gibi. Sesleri seçebiliyor musun? Ha, sesleri seçebiliyorsun. Bu biraz daha mantıklı geldi bana. Mi bemol değil, mi ya da fa olması lazım kısa sap için. Uzun sap için de si ya da do olması lazım alt tel. Ha, akort düdüğü gibi oradan sesi veriyor. Duyarak siz yapıyorsunuz. Analog kromatik bir ekran yok da duyarak yapıyorsunuz. Ayarlara geri bir gelelim. Tamam dedik. Sonra şu sol tarafta bağlama kulaklarının olduğu bir yer var. Bakın yine yanlış bir yönlendirme. Re, sol, la. Yani standart 39, 40, 41 tekne bağlamanız varsa bu şekilde akort edemezsiniz. Uzun sapta da olmaz, kısa sapta da olmaz. Arkadaşlar bu yanlış. Do diyor, ayar çarkına tıklıyoruz. Bağlama düzeni do. Si diyelim. Arayüze nasıl? Ha, şuradan geri döneceğiz. Ama burada burgulara göre değişmedi. C4 dedi. Ya buna da pek anlam veremedim. Yani gerçekten anlam veremedim buna. Aşık Veysel üstadımızın olduğu fotoğrafa tıkladım. Tekrar tıkladım. Şöyle bir düzen geldi. La, si bemol 2, do, re. Ya tamam kapsamlı uygulama ama şu an ne anlatmak istiyor? İnanın zerre anlamış değilim. Ne yapacağım? Yani ben bu çıktığında ne yapacağım? Aşık Veysel düzeni mi oldu? Notaların yerini mi gösterdiniz? Diğer notalar niye yok? Sadece belli notalar var. Alta doğru indikçe bağlamadaki notaların yerlerini gösteriyor. Sık kullanılan perdeleri yazmış ama yani bunu kaç kişi neden kullanır onu tam bilemedim arkadaşlar. Gerçekten. Keklik idim vurdular. Do, do diyez, re. Yani öylesine yapılmış bir program gibi, uygulama gibi geliyor bana. Tam anlam veremiyorum açıkçası arkadaşlar. Bunu seçiyor muyuz? Yani seçtiriyor. Ama şöyle bir şey var. Bir saniye. Bakın burada R yazıyor. Şimdi Si düzeni seçtik ya burada sağ üstte. Ayarın hemen sol tarafında. Si düzeni seçtik ya bakın ayarlara tıklayıp. Bu Si düzenini seçtik. Burada R yazıyor ama alt elde mi veriyor bakın.
Yani orada bastığımızda verdiği ses mi ama yanlış yönlendirme. Yani bana göre yanlış yönlendirme. Eğer sesi mi veriyorsa buraya neden boş telin sesini R yazıyorsun ki? Otomatikman burada bunu R yapacağız gibi algılanır. Ya ben mi yanlış düşünüyorum bilemiyorum arkadaşlar ama yani çok çarpaşık bir düzende veriliyor. Yani şimdi arayüzler çok farklı. Hacı Taşan, Neşet Ertaş, işte Hisarlı Ahmet. Yani Hisarlı Ahmet'i seçtiğimizde ne olacak? Dizilerden mi bahsediyor acaba? Türk halk müziğinde diziler var ya. Yani onlardan da bahsediyor olabilir ama yine anlam veremedim. Yani benim oylamamı merak ediyorsanız ben direkt bu uygulamayı videodan sonra sileceğim. Yani siz ister kullanırsınız ister silersiniz. Yorumlarda ne yazarsınız artık bilemem ama ben sileceğim. Çok kullanışlı, çok böyle net bir arayüz gibi gelmedi bana. Yani neden ustaların fotoğraflarını koyup bir şeye yönlendirdin? Neden 4 tane usta ya da başkası fazlası yok? Onu da bilemedim. Ben sileceğim arkadaşlar. Siz yorumlarda kullan ya da sil yazabilirsiniz. Ona göre puanlama yapabilirsiniz. Yani 6. bölümde bu şekilde, 7'de görüşmek dileğiyle.